Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi telefon virüslü ve e, çok video çekemiyorum. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars çekmek istedim. Brawl Stars'ta arkadaşlar gerçekten çok zor koşullarda video çekiyorum. Anlayış gösterirseniz e, sevinirim. Bu arada şu oyunun e, müziği kapalı, tamam. Buradan bakar mısınız? Bak. Şu karaktere ücretsiz yükseltme geliyor. Kolda gelmiyor. Çıldıracağım ya. Şimdi bakalım bakalım. Arkadaşlar e, dediğim gibi telefonum virüslü, o yüzden çok video çekemiyorum. Anlayış gösterirseniz sevinirim. Her neyse, bugün Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Şimdi yeni sezon gelmiş. Brawl Pass büyük kutu güçlendirme, para, koldu güçlendirme geldi bir de. Yeni karakter. Yeah, Poco. <laughs> Ender savaşçı. Muhteşem. Ender savaşçı açtık arkadaşlar. Poco'yu aldık. <laughs> Muhteşem ya. Şu Nita'yı güçlendirelim. Abi Poco geldi. Poco'yu çok sevmiyorum. Bir dakika. Şuradan ses efektlerini de kapatalım. Şimdi arkadaşlar yeni Poco'muzla elmas kapmaca bölümlerini yapalım. Savaş topu mu? Hes şey hesaplaşmaya girelim. Çift olsun. Şimdi savaşacağız. <laughs> Biraz kutu açılımı videosuna benzedi. Koş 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 koş. Aa, Poco gitar çalarak vuruyor. Güzel. Buraya gidilmiyor mu? Yok. <laughs> Kayra Hava Yolları. Görüşürüz. Piu. <laughs> Çok komik değil. Selamünaleyküm. Öldür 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 öldür. Poco'yu bu yüzden sevmiyorum.
Fake attım. <laughs> Buradayım. Adamla dalga geçiyorum. Fake. Vur Poco. Ya yanlış yere attım. Sıkmayın lan. Bakın Poco'yu bu yüzden sevmiyorum. Hayır vurma. Git. Gel lan buraya. Sen görmediğimi mi zannettin lan? Oğlum bu oyuncular da kolsuz. Yani kolsuzun kolsuzu. Gel buraya. Gel gel gel. Kaçma gel. Helal olsun. Poco'ya Poco. Hayır. Neyse adamı öldürdük. Biz kazandık. <laughs> Güzeldi. Takımım birinci oldu. Poco'yla bir daha da oynamıyoruz. Şimdi bu kim ya? Rahatsız etmeye alalım da sohbeti de sessize alalım. Sonra arkadaşlar video çekerken bizi rahatsız ediyorlar. Neyse biz koltuğumuza geri dönelim. Yani kutu açılımı gibi bir video yaptık. Elmas kapmaca bildiğiniz gibi bizim alanımızdır. Bu arada P U B G videosu çekebilirim arkadaşlar. Rares. Rares ne biçim adam. Geberin. <laughs> Cuk atalım millete. Gebert. Geber geber geber. Öh! Vallahi öldürdük. Aa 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 aa. Canım çok az. Canım çok az. Al kaç al kaç. Sen kimsin bana sıkıyorsun? Allah belanı. Aa ölüyorum. Of of. Ben arkadaşlar Brawl Stars'ta saklanmayı sevmiyorum. Hep rushlıyorum. Rush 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 rush. Ya niye hep ölüyorum? Burada bir sıkıntı var. Kaç gündür Brawl Stars oynamıyorum <laughs> diye kolsuz oldum arkadaşlar. Şunu alalım. Allahu Ekber. Geberin. Oo, hayır, koş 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 al onları, koş al. Aferin size. <laughs> Dur şöyle gülücük atalım. Siz kimin arkadaşına karışıyorsunuz he? Abi paramparça ettim onları var ya. Bir tane daha elmas gelecek, onu da alayım. Maç bitti. <laughs> Biz kazandık. Yıldız oyuncu ben olmuşum. Muhteşem. Bakalım. Yok, onuncu rütbeye geçemedik. Şimdi geçeriz belki. Bu arada altı dakika falan olmuş video. Arkadaşlar uzun videolar çekmeyi seviyorum ama YouTube'a yüklemesi de bir o kadar acılı oluyor. Sık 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 sık. Vallahi öldürdüm. Sık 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 sık. Geber. Hayır, beni öldürdü. Vur ona, vur ona. Öldürürsünüz. Öldürdünüz mü? Öldüremediniz. Aferin size. Alın lan size. Siz kimsiniz? Geberin lan. Yine öldüm. Ya gidip elmasları almıyor. <laughs> Gidiyor. Gülücük atmak rakibe arkadaşlar moral bozukluğu getirir. Derken kaç kaç kaç. Dört, e, dört elmasın hepsi bendeydi. Onlar aldı. Of of arkadaşlar of. Geber geber geber. Arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz Brawl Stars'ta. Derken adamın ağzını yüzünü kırdım. Altı elmasın hepsi bende, beni koruyun. Raş raş uzaktan sık. Ah, ah, ah. Ay son anda öldürdüm, canıma bakın. Yedi elmasın hepsi bende arkadaşlar. Yani ben ölürsem takım sıçtı yani. Şunu da alayım. Sen kimsin? Geber. Geber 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 geber. Buradan çıkacak. Geber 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 geber. Ha, ha, hayır. Koşsana gerizekalı. Bak almıyor ya. Ben alayım. Ya bana ne? Yüksel. Ver lan elmaslarımı. Şerefsiz. Yıldız oyuncu olamazsam hepsi Yüksel'in suçudur arkadaşlar. İyi oldu Yüksel. Sık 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 sık. Helal olsun.
Bakın yük, eğer yıldız oyuncu olamazsam hepsi Yüksel'in suçudur. Hayır! <laughs> Yuh! yirmi iki, on beş tane o. Oy! Sıçtık. Geber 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 geber. Kaybettik. Aferin Yüksel sana. Aferin. Bu Yüksel yüzünden hepsi arkadaşlar ya. Her neyse. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar da yeni bir savaş kutusu açılmış. Altın geldi. Poco'yu yükseltebiliriz. Colt geldi, yükseltebiliriz. Şimdi a yeni savaşçı açılmış. Kim kim? O Bull. Bull'u alalım arkadaşlar. Loading. <laughs> Bull'u aldık arkadaşlar. Şimdi savaşçılara baksanıza, e, şu Colt'u yükseltelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer üç iki like'ı geçebilirse bu video yeni bir Brawl Stars videosu gelecek ve o Brawl Stars videosunda ise arkadaşlar şu Bull var ya, işte şu adamla oynayacağız ve bu adamı test edeceğiz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için bu videoyu arkadaşlarınızla veya tanıdıklarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi iki like yeni bir Brawl Stars videosu.